Migros'un iki bin yirmi beş dokuz aylık bilançosu açıklandı. iki bin yirmi dört dokuz ayda yedi milyar otuz dokuz milyonluk bir net dönem karı vardı. beş milyar üç yüz altmış dokuz milyon oldu. iki bin yirmi beş dokuz ayda Migros'un karlılığında bir düşüş var. Hatta bakalım yüzde yirmi dörtlük bir düşüş var Migros'un karlılığında geçen senenin aynı dönemine göre. Migros için Marbaş Menkul yedi Kasım tarihinde yedi yüz altmış bir liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı dört yüz doksan dokuz lira yirmi beş kuruş. Buna göre yedi yüz altmış bir liralık hedef fiyat yüzde elli iki nokta kırk üçlük bir potansiyel prime işaret ediyor. İntegral Menkul tavsiye vermiyor. sekiz yüz doksan liralık bir hedef fiyat veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde yetmiş sekiz nokta yirmi yedilik bir potansiyel prime işaret ediyor bu hedef fiyat güncellemesi. Info Yatırım ise sekiz yüz yetmiş bir liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde yetmiş dört nokta kırk altılık bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor bu hedef fiyat güncellemesi de. Migros için Deniz Yatırım sekiz yüz seksen üç lira on kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde yetmiş altı nokta seksen dokuzluk bir potansiyel prim hedefi var. Migros için yedi Kasım'da e, şöyle bir bakıyorum. Şeker Yatırım yedi yüz seksen liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde elli altı nokta yirmi üçlük bir potansiyel prim hedefi var. Migros için yedi Kasım tarihinde gelen Gedik Yatırım'dan bir hedef fiyat güncellemesi var. yedi yüz doksan dokuz liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi var. Son işlem fiyatına göre yüzde altmış nokta sıfır dörtlük bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor Migros hissesinde. Migros için yedi Kasım tarihinde gelen hedef fiyat güncellemeleri de bunlar.